Evet Kerem, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Geçen haftanın bütün arkadaşlarımız çok gayretliydi ama geçen haftanın yıldızı sendin. Bu arada tebrik ediyoruz seni. Çünkü neden? Çok ciddi etkileşimler aldım. İnsanlar çok güzel yorumlar yaptı kanalda.
Evet. Demek ki ya olumlu da olumsuz da ama demek ki insanlar doğruları duymak hoşlarına gidiyor.
Olumlu da vardı, olumsuz da vardı. Peki bu sert başlangıcının sebebi ne? <laughs> Şeyden başlıyorsun.
Yok ya. Bu arada teşekkürler.
<laughs> Şimdi Keremcim hoş geldin. Tekrar Hacı Osmanoğlu konusuyla başlayalım.
Hoş bulduk.
Biliyorsun Hacı Osmanoğlu e, istifa etti, söylenti oldu.
Evet.
Kendisi yalanladı ama onunla ilgili bir spekülasyon var.
Evet.
Sen de söyleyeceklerin vardı mutlaka.
Şimdi e, Hacı Osmanoğlu konusu şöyle başladı. İki tane peş peşe olay oldu. Fenerbahçe yasa dışı bahisin kovuşturmaya yer yoktur deyip tekrar şikayetçi olduktan sonra Acun'a bir soruşturma başlatıldı. Hacı Osmanoğlu canlı yayına çıktı geçen hafta içi. Canlı yayında dedi ki bu yasa dışı bahisle ilgili soru sorulduğunda Dursun Özbek benden konuştu. İşte paralar parça parça gelmeye başladı. Biz de o yüzden iptal ettik dedi. Bu ortaya çıktı. Bunun üstüne gideceğiz. Ne hikmetse Hakim Bey işte kovuşturmaya yer yoktur dedi. Ama Spor Toto Teşkilatı tekrar buna baş itiraz edecektir dedi. Tekrar bir itibar suikastiyle e, işte e, istifa etti sözleri gelmeye başladı. iki bin on beş yılında Hacı Osmanoğlu'nun kumarhanede çekilmiş fotoğrafını yayınlamaya başladılar. Soruyorum, o arkadaş camın dışından mı çekmiş? O da kumarhanede. Nerede çekmiş? Kendisi kumarhanede değil miymiş?
Evet, doğru.
Yani bu bir şey vardır yani, işte birini şurada e, umumhanede gördü ve sen ne arıyordun orada? Yani bunun gibi. Veya buna diyenler, Abdurrahim Albayrak'ın görüntüleri var ya. Abdurrahim Albayrak'ın görüntüleri var. Bu adam I love you hocam diye de sağ kenarda, hadi başkan yardımcısıydı, o zaman zoruna gitmiyor muydu? Ne yapıyordu o adam? Pişpirik oynamıyordu. Veya çayına da batak oynamıyordu. E, kumarhanedeydi. Çok güzel bir şey söyledin sen programında. Kendi futbolcuları da o zaman sorun olmuyor. Ama iki bin on beş yılındaki resmin ortaya çıkması, işte e, hemen başkan adayları Mehmet Büyük, Büyükekşi'nin ismi geçti ya. Mehmet Büyükekşi ve Haluk Ulusoy. Niye Galatasaraylı olacak? Yani gitsin Galatasaraylı olsun. Ya artık bugün Spor Toto Teşkilatı dün galiba tekrar itiraz etti. Bazı şeyler de gün yüzüne çıkmaya başladı. Çünkü ben güvenmiyorum ya. Ben söylüyorum ya. Dursun Özbek diyorsun, başkan diyorsun. Adam diyor ki para almadım.
Federasyon başkanı da diyor ki parça parça para geldi. Başkan yardımcısı diyor ki paranın yarısı geldi. Kardeşim siz çöktünüz mü paraya? Hayırdır ya? Ya geldiyse iade edeceksin. Diyeceksin ki bizim böyle bir şeyimiz yok. Savunmanı yapacaksın. Gelmedi. Bana para gelmedi. Bu nedir ya? Kahve ağzı gibi işte ona verdim, buna verdim. Yok şimdi gelecek bilmem ne. O şey mi var? Hacı Osmanoğlu da gerçekleri söyledi. Üzerine gideceğini de söyledi. <coughs> E ben gene söylüyorum bak Hacı Osmanoğlu e, bazen de karşılaşıyorum haftada bir iki kere. Bayağı bir İstanbul'da. E, şey e, Fener'i de hayatında sevmeyen bir adam. Bak ben Fenerbahçe aşığıyım, hastasıyım. O adam da Fener'i sevmiyor. Ama bir adamın doğru konuştuğu gerçeğini Fener düşmanı diye göz ardı da edemem ki ben. Bu adam bazı şeylerin üstüne gideceğini söyledi. Ama dediğimiz gibi bunlar ortaya çıkınca ne hikmetse hemen başlandı sulanmaya.
Şimdi e, Okan Buruk'ta bir Metin Öztürk konusu var. Onunla ilgili senin söyleyeceklerin var mı?
Yapı uzmanı Okan. Okan değil, yapı uzmanı Okan. Çünkü şöyle bir şey söyleyeyim. Beşiktaş maçı bitti. Okan'a mikrofon uzatılır uzatılmaz. Icardi'ye işte penaltı verilmedi mi? Ya bir maçı yorumlayacaksın değil mi? Beşiktaş çok iyiydi. Niye böyle oldu? Dedirtmemek için. Burada da Bodrum maçında da Bodrum gayet güzel yani yapabileceğini yaptı kendi o şeyle. Ama ona getirtmemek için çimler uzundu. Diyor çimler e, yarım santim daha kısaymış. La bütün gün yağmur yağmış adam diyor ki sahayı sulamadılar diyor ya. Böyle bir şey var mı ya? Murat hani artık bahaneleri geçti, her şeyi geçti. Yeter ki onlara bir soru sorulmasın. Onların isteği doğrultusunda hareket edilsin. Hep buna gelmeye başladı. Metin Öztürk de kalkmış diyor ki bizim Türklüğümüze hakaret etti. Ya bu adamda harbi diyorum algı problemi var ya. Algı. Ben Mourinho'nun Türklüğe hakaret ettiğini gördünüz mü? Siz duyan var mı içinizde? Türklükle ilgili bir hakaret etti mi ya? Adam dedi ki izleme. Arkadaşım sen elli milyon yüz milyon dolara yayın satıyorsun. İzlenmiyor işte. Adam diyor ki ben satamıyorum bunu diyor. Kimse izlemiyor Türk futbolunu diyor. Sen hala işte Mourinho böyle yaptı da şey yaptı da. E kardeşim adam da sana cevabını verdi. Dedi ki senin maçında her hafta skandal oluyor. Beni skandal görmek istiyorsan kendi maçını seyret. Beni ne seyrediyorsun? Ben de zaten skandal olmuyor ki. Skandal senin maçlarında oluyor. Ama yok yani illa konu başka bir taraflara çekilecek. Üzerlerindeki şeyler gidecek. Çünkü kara borsa var daha açıklanmadı. Açıklanmadı ya. Yasa dışı bahis açıklanmadı. Ve hala bak inat ediyorum. Hala da söylüyorum kardeşim futbolcu maaşları hala S P K işlem yapmadı. Şimdi siz Osimhen e, çok güzel bir lafı vardı Sinan Engin'in. altı milyon euro diyorlar. Sinan Engin de dedi ki altı milyon euro alsın attığı gole sevinmez Osimhen. altı milyona inanıyor musun sen? yetmiş beş milyon euro bonservisi olan bir adamın altı milyon euroya oynayacağına inanıyor musun?
Bana söyle ya. Hepiniz buradasınız. Oynar mı? Veya şöyle bir şey söyleyeyim ben. yetmiş beş milyon liralık benim bir yatırımım olacak. Senede altı milyon euro kazanacağım. Ben girmem o işe ya. Ben ticaretle uğraşıyorum. yetmiş beş milyon liralık yatırım yapıp altı milyon lira on iki senede amorti ediyorsun kendini. on iki buçuk senede. Kimse girmez o işe. Böyle bir dünya yok yani.
Kerem altı milyon eurosunu Galatasaray veriyor. Geri kalanı Napoli veriyor.
Hmm.
Sen burada yanlış anlatıyorsun.
Hmm. Napoli
Bu, bu Avrupa'da da her yerde olan bir şey. Türkiye'de de aynısı. Aboubakar Hatay'da oynuyor dört yüz bin euroya. Aboubakar kaç para alıyordu Beşiktaş'ta? üç milyon euro.
açıkladı. Açıkladı üstünü.
Geri kalanını kim veriyor?
Üstünü Beşiktaş, Beşiktaş üstünü, üstüne, bir dakika, Beşiktaş üstünü verdiğini açıkladı.
Tamam. İşte ben de onu söylüyorum.
altı milyon euro diyorsun. Napoli zaten dedi ki ben Galatasaray'a vereyim, on milyon da cebimden vereyim. Öyle bir para var ki, öyle bıkmış ki adamdan demek ki böyle bir şey var yani. Napoli on milyon euroyu da ben size hibe edeyim dedi. Bu adam da yetmiş beş milyon euroya da satacak ondan sonra.
Şimdi ben sana bir şey soracağım. Ben aslında programda söyleyecektim, unuttum. Senin fikrini merak ediyorum. Şimdi bu Volkan Demirel Bodrum spor hocası olmadan evvel e, bir e, ulusal bir kanalda spor yorumculuğu yapıyordu. Biliyorsun bir, bir Galatasaray güzellemeleri falan yapıyordu orada.
Evet. Evet.
Aa dediler ki Galatasaray'da işte Volkan Demirel. Aa dedi bak biz yanlış tanıyormuşuz. Volkan böyle bir adammış. Çünkü Galatasaray'la ilgili kötü bir şey söylemedi.
Evet.
Şimdi ilk çıktığı maçta dedi ki biz ona on dört kişi oynadık. Daha doğrusu on dörde on kişi oynadık. Sen ne düşünüyorsun bu maçta?
Çünkü saha içini görmemiş demek ki o zaman. Ben Volkan'a da hayret ederim yani. Saha içini görmemiş demeyeyim de belki de etkileşim, o yaptığı spor kanalında işte insanların izlenmesini arttırması tek bir şey olmasın diye ama bu görünen bir şey değil. Bir de Fenerbahçe'de oynamışsın. Fenerbahçe'de oynayan bir adamın bunu demesi biraz tuhaf geliyordu zaten başta. Yani güzellemesi yapması. Dediğim gibi Fenerbahçe'de oynarken hiç mi on dörde on oynamadı? Hiç mi oynamadı? Hüseyin Gökçe'leri falan e, hatırlamıyor mu hiç? Ve Galatasaray'da nasıl şampiyonluklar kaybettiğini hiç mi hatırlamıyor? Ama şimdi Bodrum maçında evet sahanın kenarında e, gördü. on altıncı sıradaki bir takımın gerçekten canla başla mücadele edip de nasıl on dört kişi karşısında yenildiğini görünce demek ki daha şeyini tutamadı.
Fenerbahçe'de şey var. Diyor ki biz şampiyon olmamız için de otuz sekiz maçın otuz sekiz, otuz sekizini de kazanmamız lazım.
Evet. otuz sekiz maçın otuz sekizini kazanacaksın. Yok öyle bak doksan dokuz puan aldın ya. Sen söyledin programında. doksan dokuz puan aldın. Rekorlar kırdın. Ya yirmi altı maçtır ben deplasmanda yenilmiyorum ya. yirmi altı maç oldu. Ben deplasmanda yenilmiyorum. Avrupa sezonuna bakıyorsun. Avrupa'da son beş sezona baktığın zaman en fazla puan getiren takım. Hala onun puan getirdiği puanlarla inkar ederler şimdi Avrupa Fatih. Ben de Avrupa Fatih'i görmüyorum kardeşim. iki bin yılında bana almışsın UEFA Kupası'nı. E Mönchengladbach'ta oynamış final. Ne yapayım Göztepe'de yarı final oynamış. Ne yapayım Göztepe şey mi diyeceğim? Avrupa Fatih mi? Fenerbahçe Balkan Kupası almış. Ya kalmışlar burada hala diyor ki işte e, ben biraz daha şeyini yapacağım. Oynadığı iki takım var. Liste Arsenal.
Dortmund son maçta, son iki maçta küme düşmekten kurtuldu. Mallorca küme düştü. Bologna küme düştü o sene. Neyi bahsediyor ya? Avrupa Fatih'iymiş de şeymiş de. Ondan sonra görüp hani Şampiyonlar Ligi'ne ben gidip averaj takımı olacaksam niye gideceğim? Fenerbahçe ilk Şampiyonlar Ligi'ne çıktığında yedi puan aldı. Üçüncüler gidemiyordu U E F A'ya. Galatasaray ilk Şampiyonlar Ligi'ne çıktı. Ee, Cihat'tı galiba. Gol attı Spartak Moskova'ya, tura çıktılar Taksim'e. <laughs> Yani biz bunları yaşadık ya. Bizim yaşımız kurtarıyor bunları. Kimseyi kandırmasınlar yani.
Peki ee, şimdi Kayseri, Kayserispor maçı ile ilgili değinmek istediğin var mı? İşte bir, bir, bir şeyi merak ediyorum ben.
Var. Kayseri maçında da
Bu Talisca mevzusu me- merak ediyorum. Sen ne düşünüyorsun?
Talisca, ilk önce Talisca'yı söyleyeyim ben o zaman.
Ya ben olasılığın yüksek olduğunu düşünüyorum.
Olasılığı çok yüksek. Talisca e, ve Medina'da ayrıyetten yüzde doksan beşte şu an Medina ve bir e, büyük sol bek ama e, so, şeyde stoper de oynayabilen bir sol bek istediğini söylüyor.
Evet. Sol bek arayışı var.
Ayrıyetten e, şöyle bir şey var. Talisca gelirse İbre biraz daha değişecek. Artık bu şey başladı, yanmalar başladı biliyor musun? İşte Ocak'ta ne yapacağız? Biz deplasmanlara gideceğiz. Bu adamlar içeride. Talisca kırk bin kişi önünde şov yapar. Direkt hani tamam çok bak e, futbolculuğuna hiçbir laf demiyorum. Sara direkt adamın ağzına atıyor. Değil mi? Aynısı Talisca. Belki kariyer şey bakımından da iki gömlek üstü.
Bir de Talisca'nın Brezilya olması çok büyük avantaj.
Heh. Ve santrafor oynat ve santrafor oynatabiliyorsun.
Fenerbahçe çok tutuyor Brezilya.
Bu adamı santrafor da oynatabiliyorsun. on numarada oynatabiliyorsun. İrfan'ın bölgesinde de oynayabiliyor. Her yer, bu adam ileride forvet hattının her tarafında oynayabiliyor. Santrafor'da da oynayabiliyor. Ve gerçekten bayağı bir artı getirecek. iki üç maçta da böyle katkı yapıp skora maçın adamı seçildi mi işte suyun öteki tarafında yanmalar başlıyor. Ne yapacağız? Çünkü ne oldu? Tek forvete düştü. Ya bir de Ocak'ta giderse? Aman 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 aman.
Senin bir <laughs> senin
<laughs> Aman aman bir de Ocak'ta giderse. Batshuayi var ya, taht yaparlar, Batshuayi taşırlar böyle.
bu Galatasaray iç, iç sahada çok maç oynadı ilk yarı. Pandemi.
O pandemi bitmedi galiba. Ev hapsi vardı ya. Ev hapsinden dolayı. Ya da benim bir şeyim var. E, gene e, belki de diyorum ya, benim bir şeyim daha vardı.
Evde kal. Evde kal.
E, bu yasa dışı bahis olayı var ya, bizim haberimiz yok. Belki de ev hapsi aldı. <laughs> O yüzden de oynayabilir yani evinde. Şey, Kayseri maçına da gelirsek Mourinho etkisi diyor, diyoruz ya.
Hı.
Bak şöyle bir şey söyleyeyim ben sana. Mourinho'yu işte sadece idman yapıyor, idmanda futbolcularla görüşmüyor, yardımcıları çalıştırıyor bilmem ne. Bu adam izlemiş. Kendi takımından ziyade karşıdaki takımın hazırlık maçında nerede oynadı Oğuz Aydın?
Sağ, sağ bek, sağ bek de oynadı.
Ee, sağ bekte de oynadı, sol bekte de oynadı. Her yerde oynadı. Önde de oynadı, sağ oynadı.
Kayseri maçındaki Kayseri maçındaki sağ bek orijinal sağ bek olmayınca gitti sola koydu. Bunu bilerek yaptı. Bunu normalde şey yapmadı ama kimse göz ardı ediyorlar bunu.
Oğuz Aydın çok iyi oynadı ya.
Evet. Ve bunu sol açığa koydu. Orijinal olmayan sağ beki dedi bu zorlar. Demek ki adam rakip takımın da analizini yapıyor. Bak dün akşam da evet dün akşam da Beşiktaş maçını seyrediyordu.
Bir de çok şey değil mi? Sakin.
Ha, benim Beşiktaş'la maçım olduğu için Beşiktaş maçını seyrediyorum. Ha, bazı başkanlar var biliyorsun. Kendi e, Antalya'da takımlarını bırakıp da şampiyonluk maçlarını izliyorlardı. Eyüpspor'a da geleceğim bu arada. Eyüpspor'un başkanı da tabii
Onu, onu soracağım. O Fenerbahçe'den kopmadan şunu soracağım. Mourinho start düğmesine bastı sanki.
bastı. Mourinho dedi ki demek ki he, siz dedi anlamıyorsunuz sakinlikten. Siz dedi benim şeylerimden anlamadınız. Sizle nasıl oynanır dedi. Ben bir oynayayım sizle dedi. Hepinizle oynayacağım diye bir replik vardı biliyor musunuz?
Aynen.
Hepinizle oynayacağım. E başladı oynamaya. Şimdi o yüzden yanmalar başladı. Bak, farkındaysan Fenerbahçe'nin oyunu değişti. Rakip e, ceza sahasında daha fazla. Son üç dört maçta artık daha fazla geçen seneki gibi rakip ceza sahasına daha fazla girmeye başladı. E, ilk topları alıp direkt oyun kurmaya şey yaptı.
Son üç maçta on üç golü var Fenerbahçe'nin.
İşte buna başlayınca bunu gördüler. Dediler ki bir şey yapmamız lazım. Gündem değişsin. Eyvah eyvah. Mourinho'ya acaba Türklüğe hakarette utanmasalar diyecekler ki Türklüğe hakaretten, Türk millete hakaretten ceza verin.
Şimdi oradan Mourinho'nun açıklamaya bağlı. Metin Öztürk'ün bir açıklaması oldu. Dedi ki işte böyle penaltı olur mu?
Skandal bir penaltı dedi. O da dedi ki skandal arıyorsa kendi maçını seyret.
Skandal.
Ya ben sana bir şey söyleyeyim. Ee, hangi e, evinde oynadığı maç hangisiydi Galatasaray'ın bundan önceki?
Tuncay abi. Samsun.
Samsun maçı. Samsun maçı. İlk golü hatırlıyor musun? Samsun atağa çıkıyor. Barış Alper elini kaldırdı. Faulü verdi. İki top döndü. Orta yapıldı. Osimhen gol attı. Skandal arıyorsa oralara baksın. Oralara baksın. Barış Alper'in her pozisyonda diz vur, e, dirsek vurmasına baksın. Skandal arıyor ya. Okan hocasına baksın. Sahanın içine ne kadar giriyor, ne küfürler ediyor, ne hakaretler ediyor. Hakemleri tehdit ediyor. Skandal budur zaten. Skandal arıyorsa ama onlarda da alışma, alışkanlık ya. Onlarda şey yok ki. Yani e, eski hocaları Fatih Terim e, Ferdi'ye marka kırmızı kartlık hareket yaptı diye topu ceza şey, şeye vurdu. Sahanın içine kendi aldı sarı kartı, Marcao'yu kurtardı. Böyle de kurnazlıkları var adamların.
Ee, evet şimdi Eyüpspor Galatasaray maçı ile ilgili bir şeyler söyleyecekti. Orada üç tane Eyüpspor oyuncusu ceza aldığı uğraşıyor. O haftalar boyu, hafta, yani hafta boyunca çok konuşuluyor.
Şimdi adamlar böyle yapıyorlar.
Ben farklı bir açıdan yaklaşıyorum. Eyüpspor'un teknik direktörünün Twitter'ında ve Instagram'ında mı hala Galatasaray yazabiliyor? Hala ekran görüntüsünde. İkincisi adam diyor ki Galatasaraylıydı madem zaten oynasın daha iyi olur diyor. Sen Ahmet Kutucu'ya iki tane net pozisyon gelecek. Üç tane. Ondan sonra da atamayacak. Sence oynaması mı mantıklı, oynamaması mı mantıklı?
Oynaması.
Oynamaması mantıklı.
Oynaması.
Oynama, atmayacak. Atmadığı zaman ne yapacak? Ay, neye gelir biliyor musun bu? Ee, Emre Kılıç'ın orta yapmaması. İşte Talyan Antalya'nın atağa çıkarken geriye dönmesi. Aynı şeyde de ee, bir şeyde de vardı. Sergen'in tam gole giderken geri çekmişti topu, hatırlıyor musun? Onun bir pozisyonu vardı.
Aklıyla kalbi çelişenler Netflix dizisi gibi olmaya başladı galiba.
Aklı yok, aklı yok. Aklı olsa yok, ben onu demiyorum. Aklıyla kalbi çelişenler diye değil. Kalbi, aklı yok. Aklı olsa futbolunu oynar, ekmek kazanıyor, evine helalinden ekmek götürür. Aklım nasıl çelişsin ya? Benim bir işim var ya. Ben bunu Galatasaray'da oynayacağım diye mi başladın sen bu futbola? elli bin tane belki Fenerbahçeli futbolcu var değil mi? İkinciliklerde, üçüncülüklerde, birincilikte oynayanlar, kaleciler. Bunlar Fenerbahçeli. Bir de ne hikmetse ben sana bir şey söyleyeyim. Akhisar bir kere yenmiş Galatasaray'ı. <clears throat> Bülent Korkmaz, Hamza'nın bir beraberliği var bir de.
Şey evet evet o
Hamza'nın. Ve Galatasaray'da futbol oynayıp antrenör olanların hiçbirisinin Galatasaray'a karşı e, şöyle söyleyeyim ben sana e, altı maçta puan almışlar. kırk küsur maçta puan kaybetmişler.
evet.
Fenerbahçe'nin kaç biliyor musun? kırk beş, kırk beş maçın yirmi dördünde ben puan kaybetmişim.
Yüzde elli, yüzde elli, yüzde elli. Ha.
Fenerbahçe'de futbol oynayıp efsane olmuş teknik direktörlerin hepsine yirmi dört maçta ben puan kaybetmişim. Ve geldiği zaman da maç satılıyor dönüyor. Bugün şey çıkarttılar ya, böyle bir şey var mı? Kayseri'nin Yapı Kredi'ye borcu varmış Bankalar Birliği'nden. La Bankalar Birliği dedin, Türkiye'de işlem yapan, vergi mensubu olan bütün bankaların katılma zorunlu olan bir yer. Finansa da borcu var oradakilerin o zaman. Şeker Banka'da var. Ziraate var. Devlete de borcu var. Nasıl olacak bu iş? Yapı Kredi'yi atıyorlar. Ya ve inanıyorlar buna insanlar, biliyor musun?
Bir de ben bir şey çok ilginç geldi bana. Kay- ben işte hep bunlar benim notlarda vardı. Sonradan aklıma geliyor. Şimdi Kayserispor Başkanı'nın bir penaltı isyanı var.
Penaltı.
Maç iki iki giderken pardon e, iki iki giderken miydi?
iki iki, üç iki.
E, üç iki giderken penaltımızı vermedi.
üç iki iken yani kafasını ama izlemedi ki.
Adamın kafasına çarpıyor abi.
Yandaki bir tanesi dedi ki başkan penaltı penaltı dedi. <laughs> Çıktı dedi ki penaltımızı vermediler. Penaltımızı vermediler.
Niye bu kadar şey yapıyor? Mesela Erden Timur gibi sponsor bulsaydı Ali Koç iyi olur değil mi?
Tabii Erden, çünkü Erden Timur'a teşekkür etti ya bu adam. Teşekkür etti. Transfer tahtamız açıldı diye. Sponsor oldu Erden Timur, bir sponsor getirdi Kayseri'ye. Oranın şeyi açıldı. Transfer tahtası açıldı. Bunlarla Kayseri Başkanı herhalde şey yapacak. Bir de renktaşlar.
Kerem, sana programı kapatmadan evvel bir şey sormak istiyorum. Senin bu konuda eklemek istediğin kafanda başka bir şey var mı soru olarak?
Yani yok ama söylüyorum gene millet biraz uyanık olsun. Neden bu olaylar böyle Galatasaray'ın üstüne çıkarken bir anda Türkiye'de gündem değişebiliyor?
Şimdi şöyle söyleyeceğim. Ee, merak ediyorum bunu. Ben bak Arda Turan'ın Netflix'te dizisi var. Ben Arda Turan'ın Netflix'te dizisini izledikten sonra çok tavrım ona karşı değişti. İyimser, iyi anlamda. Çünkü samimi bir, bir insan olduğunu düşünüyorum bir kere gerçekten. Ama yapmış olduğu hatalardan pişman. Evet, gençlik. Hatta kendisi diyor yani. Bu kibir ne kardeşim diyor. Ben nasıl bir kibire kapılmışım diyor. Hatadan ders çıkarmak erdemliktir. Ben orada çok e, onu takdir ettim. İspanya'da Atletico Madrid'de Barcelona, Barcelona testlerine gitti. Çok saygı gören bir adam bir kere İspanya'da. Bana kalırsa Türk futbol tarihinin şu anda tartışmasız en başarılı bizi ülkede te- temsil eden adam o.
Evet, kariyer olarak baktığı zaman en başarılısı.
Kariyer o. Ee, tabii Arda Güler'in mesela bir Şampiyon Ligi var. Onun yok ama tabii o ondan kıyasla o prime döneminde Barcelona'da falan oynadı. Olmadı. Atletico Madrid'de oynadı. Çok başarılı bir adam.
Evet.
Uzatmayayım. Nereye geleceğim? Şimdi bunu bilinçli baştan söyledim ki millet şimdi art niyetli olarak sor, sorduğumu düşünmesin diye. Diyorum ki Volkan Demirel bugün sadece Fenerbahçe yazsa Instagram adresinde. Bugün Fenerbahçe karşısına çıksa Bodrumspor, Galatasaraylar ne düşünür?
Galatasaray, ben şöyle söyleyeyim sana, Galatasaraylılar çoktan skor oynamışlardı.
Ya da herhangi bir takım rakip ne düşünür?
Cuma gününden başlarlardı. Şu kadar bitecek, bu kadar bitecek, şöyle olacak, maçı izlemeye gerek yok. Hatta kampanya başlatırlardı, reklam vermeyin buraya. Nasıl olsa sonucu belli diye buna başlarlardı. Şimdi ben dediğin gibi Arda Güler kaçıncı sırada?
Kim?
Arda Güler kaçıncı sıra? Arda Güler diyorum. Arda Turan'ın Eyüpspor kaçıncı sırada?
Arda Turan.
Gördüğünüz
Dördüncü sırada.
Kaç puan var Galatasaray'la arasında?
Ee, on iki on üç puan falan var yani.
Hocası ne diyordu? sekizlerde kapanır, on sekizlerde değil mi?
bir maçı da fazla ama.
Galatasaray maçından önce sen bir röportaj veriyorsun. Rize maçından önce pardon. Rize maçını da önemsemiyor musun artık? Önemsiyorsun ama şöyle veriyorsun. Ben küme düşmemeye oynuyorum. Bu sene kümede kalmak benim hedefim. Bunu Samsun Başkanı da yaptı o şeyi. Yenseydi lider olacağı maçta kalktı dedi ki ben bir bir bitsin istiyorum. La bir tane Samsunlu da demedi ki ya sen kimsin ya, biz lider olacağız ya, lider. Bu ligde lider olacağız. Belki de o gazla gideceğiz. Bunun örneğini Gaziantep vermişti. Biz üç sıfırdan dört üç yendiğimizde Gaziantep yenseydi Gaziantep lider oluyordu.
Doğru.
Ve lider oluyordu, belki de şampiyon olacaktı.
Doğru. elli beşinci dakikada Hakan Bayraktar'ı oyundan çıkarttı.
üç sıfırdan
Ertesi sene Hakan Bayraktar Fenerbahçe'de oynuyor.
he, o yüzden zaten o yüzden zaten üç tane gol attı. Yani attı. O yüzden üç tane Hakan Bayraktar zaten Gaziantep'i sürüklüyordu.
Şimdi bak ben ne şimdi şimdi
Ama şunu da söyleyeceğim. Şunu söylüyorum. Sen Galatasaray'ın şampiyon olmasını istiyorum dedin. Volkan'dan duydun mu sen bu lafı?
Adam röportajında dedi bir hafta önce ben Galatasaray'ın şampiyon olmasını istiyorum dedi. Diyemiyor musun? Var benim bir hayalim. Belki ilk üçte bitireceğim. Bu sene çok iyi gidiyoruz. Ya kümede kalmak ne demek biliyor musun? Kendi futbolcuna da hakaret. Bu şampiyon yapmış. Getirmiş seni üçüncü, dördüncü sıraya koymuş. Bak üçüncü, dördüncü sıraya getirmiş seni. Milli takıma oyuncu vermişsin. En fazla dakikalar içerisinde katkı yapan ilk üç dört oyuncudan bir tanesi olmuş Ahmet Kutucu. beş altı asisti mi beş golü mü ne var? Ve sen kendi futbolcularına hakaret ediyorsun. Biz kümede kal. Yani diyorsun ki biz kümede kalabilecek bir takımız. Öteki takımlar bizden daha iyi. Onlar şey. Ya sen üçüncü veya dördüncüsün ya. Sen desene ki ben gidebildiğim yere kadar ilk hedefim ilk üçte dörtte bitirmek. Gelmişsin zaten.
Mecnun Otyakmaz şu anda Türkiye Futbol Federasyonu Başkan Yardımcısı.
Evet.
Sivasspor'un eski kulüp başkanı. Yıllarca da başkanlık yaptı. Fenerbahçe Kongre üyesidir.
Evet.
İyi de bir Fenerbahçelidir. Sen hiç Mecnun Otyakmaz'ın olduğu dönemde hiç çıkıp da mesela soyunma odasında tren yaptığını gördün mü?
Mecnun Otyakmaz başkanken ben kazansaydım Sivas maçını Emre Belözoğlu teknik direktörken ben şampiyon oluyordum. Oraya bir baksınlar. Ben Sivas maçını alsaydım İstanbul'da ben şampiyon oluyordum.
Bence ana nedeni ne biliyor musun? Şimdiki yani o taraftası bence Eyüpspor'un başkanından kaynaklanıyor Arda Turan'ın durumu.
Ana nedeni ne biliyor musun? Sadece Eyüpspor değil, Samsunspor'a da gireyim. Gökmen Gümüşdağ'a da girelim.
Göksel.
Göksel'e, neyse artık bir şaşırıyoruz isimleri de. Göksel'e de girelim. Bunların ilk önceliği Galatasaray, ikinci önceliği başkan oldukları takımlar. Onlar için öncelikli. Ya adam kendi maçını bıraktı. Galatasaray şampiyonluk maçını seyretti ya. Böyle bir şey var mı ya? Kendi takımının şampiyonluk kutlaması varken gitti Eyüpspor'un başkanı çuf çuf şey <laughs> tren yapıyordu ya. Böyle bir şey var mı ya? Böyle bir şey anormallik var mı? Kimse bir şey demiyor. Şeyi açıklıyorlar. Kalkıyor Samsun Başkanı diyor ki algı, ay, e, yapımı var. Galatasaray'a da yenildi Fenerbahçe. Ulan ben seninle oynamadım ya. Ben Galatasaray'la oynadım. Sen Galatasaray'la oynayacaksın. Kalkıyorsun Galatasaray'ı korumaya çalışıyorsun. Galatasaray'ı senin tarafından korumaya mı ihtiyacı var? Ha, belki de var. Galatasaray diyor ki bütün başkanlara, yönetimine girmiş, kongre üyesi olanlara diyor ki hadi biraz daha itekleyin. Hadi biraz daha itekleyin. Yani
İlk dört sırada kim var şu anda?
Eyüp, Samsun, Eyüp, Samsun, Fenerbahçe, Galatasaray.
Fenerbahçe üç tane Galatasaray var.
Peki
Galatasaray bir A takımı var. Galatasaray şey
on dokuz.
U on dokuz diyeyim. Öteki de ne lig vardı?
O on yedi.
Rezerv takımı var. <laughs> Onlarla devam ediyor.
Ya bak ben yine söylüyorum. Yani biz burada programlarda çok söyledik. Ee, adil olmak lazım. Bence kulüplerin başkanlarının bir takımı tutabilirler. Çünkü bu ülkenin en büyük üç tane kulübü Fenerbahçe, Galatasaray ve Beşiktaş'tır. Hepimizin sempati duyduğu takımlar var ama Kulüp başkanlarının bence bu tarz topla girmemesi lazım. Yani mesela şimdi Yüksel Yıldırım, Yüksel Yıldırım, ben bir Samsunlu olsam Yüksel Yıldırım tavırlarından rahatsız olurum.
Ya bu tarz kulüp başkanları da girmesin. Ya
Ben Murat Özkaya'nın tavırlarından rahatsız olurum. Neden? Şimdi bak Arda Hoca bana kalırsa ilerleyen dönemlerde ben çok hissediyorum onu. Çok iyi bir teknik direktör olacak. Bunun izlenimini veriyor.
iyi teknik direktör olacak ama Galatasaray maçında da
Bak ilerleyen dönemlerde Simone'nin yerine ismi konuşulan bir adam.
tamam bu hafta ceketi megeti attı ya, Galatasaray maçında atacak mı?
Ama abi bak biz bunu izleyeceğiz.
Atacak mı? Galatasaray maçına çıkmamak için elinden geleni yaptı adam ya.
<clears throat> Abi bak biz izleyeceğiz bunu ama şimdi Arda Turan da şöyle diyemez. Ya ben Galatasaraylı değilim kardeşim, o ceketimi astım demez. Arda Turan delikanlı gibi Galatasaraylı'nı şey yapmıyor, saklamıyor. Zaten Galatasaray Eyüpspor maçında her şeyi bir göreceğiz. O zaman bir çıksın.
Ya bu sadece
O zaman senin dediğini destekler bir şey yapıyoruz. Zaten bu eleştireceğiz onu.
ya ben sadece bir şey söyleyeceğim.
Ama ya sen
Bu sadece yöneticilerle de değil be Murat.
abi sadece Galatasaray yazma Arda.
Galatasaray tamam ama bir de şöyle bir şey var.
Yani çık Instagram'da kaldı onu bir yandan. Abi sen Eyüpspor hoca, hocasısın ya.
Ya Murat bu sadece yöneticilerle de alakası değil. Ya ben iki örnek vereceğim. Tamam biz her maçta üç tane dört tane atıyoruz Uğurcan'a da. Bir Beşiktaş maçlarını seyret, bir de Galatasaray maçlarını seyret Uğurcan'ın ya. Böyle bir şey yok ya. Var mı? Okan'ın bir Fenerbahçe'ye Samsun maçındaki seyret, bir de elinden çıkartıp Osimhen'e attırdığı golü seyret ya. Bu sadece yönetimle mi bitiyor bu iş?
Kerem bunu Galatasaray Eyüpspor maçı oynandıktan sonra bakalım. Sen mi haklı çıkacaksın? Eyüpspor mu haklı çıkacak göreceğiz.
Ben seyretmeyeceğim ki zaten. Yani seyredecek bir şey yok ki.
İzleyeceğiz. Sen spor yorumcusun. İzleyeceksin tabii canım maçları.
Galatasaray maçını mı?
Ha.
İdman antrenman maçı olacak. Neyini izleyeceğim ben? Ben antrenman izlemiyorum ki. Açar Fenerbahçe T V'nin antrenmanlarını izlerim o zaman. <laughs> Niye açayım da güzel dizi vardır o akşam.
Şeye de girebiliyor musun?
Pazar akşamı değil be. Pazar akşamı bakarım ne var ne yok diye. Şeylere bakarım.
Deha dizisi orada izlersin.
Ha, D H'yı izlerim. Ben ne yapacağım ki antrenman izleyip de?
<laughs>
Kerem şeye de değinir misin? Bu hafta Galatasaray Fenerbahçe Antep maçı var. Onun teknik direktörü de Selçuk İnan. Bir şey söylemek ister misin Selçuk İnan'a da?
Selçuk İnan'a ne söyleyeceğim?
Ne bileyim, o da Galatasaraylı ya.
Tamam ya, göreceğiz işte nasıl oynadığını. Bak ben maçta olacağım. Önümde de duracak. Göreceğim ben o zaman nasıl olduğunu. İşte bu, bu farkı şey yapmıyorsunuz, anladın mı?
Sen kendi takımına güvenmiyor musun?
Bu farkı şey yapmıyorsunuz. Siz Fenerbahçeliler biliyorsunuz ki Fenerbahçeli teknik direktörse Fenerbahçe'den puan alır. Galatasaraylı teknik direktör. Ya bu adamlar zaten on sekiz takıma adam yetiş koyuyorlar. Diyorlar ki şöyle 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 koyalım.
Burada da şeyi düşünmek lazım.
üç dört tane zor deplasman.
Niye niye diğer takımlar Galatasaray'la <clears throat> eski futbolcular kadar piyasada yoklar? Bir de onu irdelemek lazım.
Çünkü şey yapmıyorlar, lobileri yok. Galatasaray'ın lobisi var Türkiye'de. Türkiye'de lobisi var.
Ben, ben Selçuk İnan'ın iyi bir teknik direktör olduğunu düşünmüyorum. Burak Yılmaz'ın da aynı şekilde.
Değil ama lobisi var.
Yani lobi olursa olsun istiyorlar abi.
Lobisi var. İstediği yerde iş bulabiliyor. Hamza bulabiliyor mu? Buluyor değil mi? İstediği zaman. Ya belli bir süre geçti. Çık deme. Çık deme. Hamza bulabiliyordu. Bülent Uygun bulabiliyordu. Ee, şimdi
Milli takımın alt takımını kim çalıştırıyor ya? Hakan Balta mı?
Hayır Sabri. Sabri Sarıoğlu.
Sabri.
Sabri Sarıoğlu çalıştırıyor. Gökhan Gönül
Sabri.
Gökhan Gönül.
kimi çalıştırıyor?
Sabri ilk güzel Sabri
U yirmiyi.
U yirmiye.
Sabri dediğiniz adam ilk güzel ortasını bir Almanya maçında yaptı. Bir de jübile yapmadan iki hafta önceki <laughs> maçta yaptı. Adamın ortası yok. Fatih Terim dediler ki Sabri için ne düşünüyorsun? Sabri de hata yok, hata bende dedi. <laughs> Onu oynattım. Yani bu neye benziyor biliyor musun? Ali Şen'e zamanında dediler ki Fener Galatasaray maçı var. Kime güveniyorsunuz? Dedi ki Hayrettin'e. <laughs> Yani bunlar da Fenerbahçeli teknik direktörlere güveniyorlar. Bu kadar.
Kerem ağzına sağlık. Senden sonra program, senden sonra program yapacak olan adamlar buradan
Eyvallah. Kusura bakma. Kusura bakma. Biraz şey yaptım ama e, gerçekten bir de şöyle bir şey söyleyeyim. E, ben danışacağım şeyler var. Yeni bir tadilat yapacağız biz e, bir ofisimizde. E, bu hafta içi Florya'ya gideceğim. Yapı uzmanına bir soracağım. <laughs> Yapı uzmanı Okan'a soracağım.
<laughs> Peki. Keremciğim ağzına sağlık. Teşekkür ediyoruz. Önümüzdeki hafta yine programda görüşmek üzere.
İnşallah kanala abone olmayı unutmayın.
Allah izin verirse inşallah.
Beğenileri de unutmayın.